Evet gençler, selamlar. Uzun bir zaman sonra artık yeni kanaldayız. Zeren Motovlog'dan herkese selamlar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi tırcı abimizin önüne girsek hop pıt. Şöyle yaptık mı görürüz ışığı. Oradan direkt zınk diye kaçarız. Okey. Okey. Şu karşısı geçtikten sonra biz geçiyoruz zaten. Şu an kayıtta mı? Kayıtta. Hemen şurayı bir temizleyelim. Hadi bakalım. Işık yan ışık. Işık şık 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 şık. Yandı ışık. Işık yandı, gidiyoruz. Özlemişim. Bayağıdır motor kullanmıyorum. Bir de buna egzoz takmayı düşünüyorum. Hani bir ara gene egzozlu çıkayım diye. Sizler nasılsınız bu arada, iyisinizdir. Bu arada gençler, yeni kanalımızı takip etmeyi, yani daha doğrusu abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden söylüyorum. Ve önceki mikrofonum bozuldu. Şu an yeni bir mikrofon deniyorum bu arada. Hani sesi nasıldır, şeydir falan, telefon kulaklığı. Bu Samsung'un AKG mi öyle bir şeydi sanırım. Tam modelini hatırlamıyorum. Buraya altyazı olarak girerim. Hani tam modeline aşağı yukarı 600 lira falan, bu Vatan bilgisayarda falan, Vatandır, MediaMarkt'tır falan. Ondan dolayı hani şu an sesim nasıl bilmiyorum. Ya aslında videolarına baktığımda güzel. Ben şey kullanıyordum. Boya'nın bu adaptörüyle mikrofon vardı bende. Onu kullanıyordum ama onda da şöyle bir olay vardı. Hani belli bir süre 3 ayda bir falan o boyanın şeyi gidiyordu nedense. Ben de anlamıyordum ama bozuluyordu. Ondan dolayı böyle geçtim. Hem yeni mikrofonla ilk videomuz. Baktım hani belki desibel ayarı çok şey. Hani çok kısmışım sesi, sesler fazla gelmiyor. Açarım bu sefer. Bir bakarım şey olur. Desibel ayarı çok fazla, hani sesler patlıyor ediyor. Kısarım bu sefer de. Hani şu an test ediyoruz. Öyle söyleyeyim ben size en güzel. Bakalım ne olacak sonucunda. Ama bir ara şey yaptım, yine çektim. Belli bir hızdan sonra rüzgar vardı, biraz daha düşürdüm ayarını. Hani -4 de o zaman -6'yı aldım şu an. Umarım güzeldir yani. Ben güzel olduğunu düşünüyorum şu an. Motor sesi nasıl geliyor acaba onu bilmiyorum. Bu arada ses şu an ufaktan patlıyor olabilir. Çünkü ben de kendimi zor duyuyorum. Bakayım. Aslında güzel yani şu an ses. Motor sesi verdiğimde tamam. Tamam, güzel bence şu an ses. Bir bakmak lazım hıza.
Hani böyle bir 100 üstünde falan nasıl oluyor onu bakmak lazım. Bakacağız hepsini işte sırayla. Biz buradan sola döneceğiz. Az önce ışığa yakalandığımız için. Şimdi bura geçti. Sonra karşısı geçecek. Sonra şura geçecek. Ya da şura geçecek şimdi, sonra ora geçecek. Öyle olması lazım. Ya yok bak. İlk dediğim doğruymuş. Ora geçecek. Sonra karşı geçecek. Biz buradan sol aşağı ineceğiz. Sonra motorumuzu yıkayacağız bugün daha. Haftalık vlog mu yapsam aslında bir yandan? İşte bugün şunu yaptım, bugün bunu yaptım. Ha, pembe motor. <laughs> Şu motorlardan da çekebiliriz aslında. Yuki'nin bak Hammer. Test motoru bulalım bir tane, pembiş pembiş gezelim. Ha bak bize verdi. Hadi bakalım. Neyse gençler, anlayacağınız yeni kanaldayız. Artık böyle. Biraz daha devam edelim. Siz de kanala abone olun o sırada. Montaj programını değiştirdim. Ha bu arada bir şeyler daha diyeceğim. Önceki kanaldan bazı videoları buraya da atacağım. Hani haberiniz olsun, sonra demeyin belki işte. Pardon, oraya hemen sansür girdik. ZRN demeyin hani böyle burada kilometre 21.400'de videoda niye 12.400'de? Yani anlayacağınız öyle bir sebepten dolayı öyle. Hadi bakalım, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, hoş kalın. Yok pardon, hoş kalın, hoşça kalın. Aynen öyleydi. Hop. Şuradan girdik. Hop. Buradan da döndürdük. Canavar. Hop. Buradan da girdik. Hop böyle de geldik. Hop böyle durduk. Ay, şimdi işte bakacağız. Çanta bakayım kapalı mı? Kapalı. Bura kapalı mı? Kapalı. Okey. Hadi bakalım gençler, ben sizi kapatayım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik bu böyle bir tanıtım videosu olsun. Hadi bay bay.